Kahvaltılarda, öğle ve akşam yemeklerinde sofralarımızdan eksik etmediğimiz bir yiyecekten sizlere bahsedeceğiz. Öncelikle şu uyarıyı yaparak videomuza başlayalım. Bahsedeceğimiz ürünü zararlı hale getiren aslında bizim yöntemlerimiz. Doğru tükettiğimizde sağlığımıza faydası olan bu besini ne yaparsak çok zararlı hale getiririz. Bunun detayını bu videomuzda aktaracağız. Yani çoğumuz aslında bu hatayı yapmaktayız. Peki ne yaparsak zarara dönüşür? Gelin şimdi bunun detayına başlayalım. Bahsedeceğimiz ürün patates. Hemen dediniz değil mi? Patatesin ne gibi zararı olur ki? Bunu nereden çıkardınız? Evet, ülkemizde birçok bölgemizde yetiştirilen bu ürünü fayda yerine zarara nasıl dönüştürdüğümüzün detayına şimdi başlıyoruz. Yüksek kalorisi nedeniyle zayıflamak isteyenlerin mesafeli yaklaştığı patatesin bilinen en büyük zararı ise kilo aldırması. American Journal'ın 2007 tarihli bir araştırması patates kızartması gibi kızarmış yiyecekler yemenin doğrudan obeziteyle bağlantılı olduğunu buldu. Öncelikle patates alerjisinin de yaygın bir alerji türü olduğunu söylemek istiyoruz. Patates yedikten sonra vücudunuzda kaşıntı ya da herhangi bir başka anormallik fark ediyorsanız mutlaka uzmana görünmenizde yarar var. Özellikle kızartılmış haliyle tercih edilen patates bu şekilde tüketildiğinde sindirim sistemine zarar verir ve hazımsızlığa yol açar. Burada sizlere uzman bir isimden kısa bir detay vermek istiyoruz. Hepinizin yakından tanıdığı Canan Karatay. Evet, onun patates uyarısını kısaca aktaralım. Canan Karatay, aileleri çocukların patates kızartması alışkanlığı için uyardığının altını çizmek istiyoruz. Çocuklar elinde kızartmayla doğmadı. O kızartmaya siz alıştırdınız. Alıştırmayın. Karatay ketçabınsa bağımlılık yaptığını ifade etti. Patatesi sevmiyorlar. Ketçaptaki bağımlılık maddesini seviyorlar. Farkında bile değiller. Eğer patates lezzetliyse neden ketçap dökülüyor? Oturup patatesi yesinler ifadesini kullanmıştı. Patatesin yalnızca kızartma şeklinde yenildiği zaman tehlike arz ettiğini vurgulayan Karatay, patates severlere haşlama patates salatasını tavsiye etti. Karatay, patatesin içerisindeki gluten ve nişastadan dolayı şeker hastaları ve gluten hassasiyeti olanların tüketmemeleri gerektiğinin de özellikle altını çizmektedir. Evet, konumuza devam edelim. Kızarmış patatesin en korkunç zararlarından birisi de damarlarda bıraktığı hasar. Damar sertliğine yol açan patates uzun vadede damarları tıkamaya ve tıkamaya bağlı inmelere bile neden olabilmektedir.
Diyetisyen John Bardis'a göre patatesleri kızartmak vücutta yaşlanmayı hızlandıran zararlı bileşenleri de tetiklemektedir. Bir başka doktor yağda kızartılmış patateslerin hafıza bozukluğuna yol açtığını ve beyin sağlığını tehdit ettiğini ifade etmektedir. Evet, insülin direnci konusunda patatesin içerdiği nişasta diyabet hastaları için de yine risk taşımaktadır. Ayrıca patates kızartmasının sıklıkla tüketilmesi vücuttaki toksik madde miktarının da artışına yol açmaktadır. Patates tüketirken dikkat edilmesi gereken diğer bir unsursa patatesi buzdolabında saklamamak. Bu solanin miktarını artırmaktadır. Ayrıca patates yeşil renkte ise ve küçülmüşse kesinlikle tüketmemek gerekiyor. Evet, yeşilse, filizlenmişse demişken şimdi biraz detaylandıralım bunu. Aydınlık yerlerde uzun süre bekletilen patatesler bir süre sonra filizlenmeye başlar. Filizlenme başlayan yerler zamanla patatesin kimyasını bozar. Bu durumda sağlık sorunlarına yol açar. Filizlenen bir patates mide ağrısı, bulantı ve benzeri zehirlenme semptomlarının yaşanmasına yol açabilmektedir. Evet, gün ışığında bekletildiğinde rengi yeşile doğru dönmeye başlar. Sıcaklık derecesi yüksek olan bir yerde uzun süre muhafaza edilen patatesteki filizlenme evdeki ısı nedeniyle daha da artar. Bu yüzden filizlenen patates sanılanın aksine yüksek demir üretimiyle dikkat çeker. Patatesin içeriğinde bulunan demir oldukça faydalı olabilir. Ancak güneşe maruz kaldığı için de zararlı maddelerin oluşumunu önlemez ve gıda zehirlenmesine sebebiyet verebilir. İşte bu yüzden filizlenen patatesi tüketmek sağlıklı bir seçim değil. Filizlenen patatesin sağlıklı bir risk taşıdığını göz önünde bulundurursak kullanmamak çok daha doğru bir seçim. Patatesler filizlendikleri an atılması gereken bir besindir. Her ne kadar ufak bir problem gibi görünse de tüketmemeniz en uygun olanı. Evet, bazıları patatesin bu filizlenmiş kısımlarını çıkartarak atıyor. Peki bu işe yarar mı? Evet, filizlenmiş patatesler solanin adı verilen bir kimyasal nedeniyle toksik olma potansiyeline sahiptir. Patates filizlerinde ve çimlerinde solanin üretmektedir. Bu nedenle bazı dönemlerde patates tarlalarında solanine maruz kalan hayvanlarda ölümlere rastlanmaktadır. Fakat bu durum patateslerin filizlenmesi, çimlenmesi ve yumuşak buruşuk bir hale gelmesi halinde olmaktadır. Bunu asla unutmayın. Patatesin en sağlıklı pişirilme yöntemi ise buharda ya da fırında pişirmektir. Haşlamak içeriğindeki C ve B vitamininin yok olmasına yol açabilmektedir. Evet, hep zararlarından bahsettik. Peki faydası nedir patatesin?
İçeriğinde yüksek magnezyum oranı sayesinde cilt sağlığını olumlu yönde etkiler ve cildi güzelleştirir. Bol lifli yapısından dolayı bağırsakları iyi çalıştırarak temizler ve bu nedenle kabızlık, kolon kanseri gibi hastalıkların önüne geçer. Vücuttan toksik maddelerin atılmasına yardımcı olur. Eğer sert bir şey yuttuysanız patates o sert cismin vücuda zarar vermeden vücuttan atılmasına yardımcı olur. Tiroid bezlerinin düzenli çalışmasını sağlayarak başta guatr olmak üzere birçok hastalığın oluşmasını engeller. Vücuda enerji veren patates, vücuttaki halsizliğin ve yorgunluğun atılmasına yardımcı olur. İçeriğindeki B vitaminleri sinir sisteminizi rahatlatmaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı koruma sağlar. Evet, bu videomuzda sizlere patatesin bizlere vermiş olduğu zarardan ve faydalardan bahsettik. Bu zarardan kurtulabilmek için neler yapmamız gerektiğini sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştık. Belki de hepimizin her gün sofrasına gelen bir yiyecekti. Bu yüzden dikkat etmek sağlığımız açısından çok önem taşıyor. Evet, videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.